Çançal! Sen ne yapıyorsun? Sakin ol. Neyin var senin?
Öfkemi yatıştırmaya çalışıyorum abi.
Ne öfkesi?
Mahua'ya yaranmaya çalışmam beni geriyor. Onu buraya intikam için getirdik. Sen unuttun sanırım.
Koyun kesilmeden önce beslenir ve bir güzel şişmanlatılır. Mahua'yı kontrol edene kadar onu idare edeceğim. Abine güven, korkma. Her şeyin bir zamanı vardır. Yapacaklarımı çok iyi planlıyorum. Senin ölümün benim intikamım olacak.
Ben neredeyim?
Uyanmışsın. Nasıl hissediyorsun?
Ben kimim ben doktor? Adım ne benim? Buraya nasıl geldim? Söyle, kimim ben? Nasıl geldim buraya?
Ben gidip eşini çağırayım.
Nesi var onun?
Başından darbe aldı. Hafıza kaybı yaşıyor.
Yani hiçbir şey hatırlamıyor.
Hayır.
Mahua hiçbir şey hatırlamıyor. Bu durumu değerlendirmeliyim. Mahua Aryan'dan intikam almama yardım edecek. Ben Mahua'yı götüreceğim, sen de bana yardım edeceksin.
Ama ben nasıl?
Beni dinle doktor. Yardım etmezsen işini bitiririm.
Tamam. Ben Mahua'yı bayıltacağım. Gerisini siz yaparsınız.
İntikam denen şey yavaş pişirilen bir yemektir. İntikam ateşi hiç sönmeyecek ve sonunda Mahua'nın ailesini küle çevireceğim. Nasıl olduğunu anlamayacak bile.
Artık gitmiş olması bizim için fazlasıyla yeterli.
Anlamıyorsun. Mahua'nın kolay ölecek biri olduğunu hiç sanmıyorum ben.
Aa, olamaz. Durduk yere tüm keyfimi kaçırdın. Ha biz öldürdük ha bir başkası, ne fark edecek? Mahua öldü işte. Önemli olan da bu. Onun hikayesi sonsuza kadar bitti.
Anne, şimdi nasılsın? İyi hissediyor musun? Var ya, seni çok özlemiştim. İyi ki buradasın anne. Yoksa ben sensiz asla yaşayamazdım.
Abir annesiyle hiç tanışmadı. Ve Mahua Imarta olarak annesinin yerine geçecek. Sonra da güle güle.
Benim kim olduğumu bulmam gerekiyor. Kimim ben? Adım ne? Tüm bu soruların cevaplarını bulmam gerek.
Hey, bu ne? Niye oturuyor herkes? Hadi kalkın çabuk kalkın. Gauri, okula gitmiyor musun? Arkadaşların okula gelmedi diye normalde laf ederdin. Unuttun mu? Bugün okulda bir yarışma vardı. Hadi hemen kalk, çabuk ol.
Hayır, gitmeyeceğim.
Oldu. Okula gitmezsen yarışmayı nasıl kazanacaksın he? Hadi canım, hadi kalk okula git hadi.
Evet, Mahua olsaydı o da okula gitmeni isterdi.
Nereden biliyorsun? Annem artık burada değil. O gitti ve bizi bıraktı. Annem sadece Rişna'yı severdi, beni değil. O beni terk etti.
Gauri.
Beni neden terk ettin anne? Neden? Beni neden yalnız bıraktın anne?
Gauri, kızım bak beni dinle.
Kimseyi dinlemeyeceğim. Okula gitmeyeceğim, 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 gitmeyeceğim. Anne, beni neden terk ettin anne? Neden? Neden gittin anne? Neden? Lütfen eve geri dön anne. Gauri, anneme bir şey olmadı. O iyi. Benden uzak dur Rişna. Senin yüzünü görmek istemiyorum. Git buradan, git. Anne.
Anne, baksana senin için neler aldım. Anne, artık sana ben çok iyi bakacağım. Hiçbir yere gitmeyeceksin. Benimle burada kalacaksın.
Okula gecikiyorsun, hadi.
Hoşça kal anne.
Neden hiçbir şey hatırlamıyorum? Her şey yeni gibi görünüyor.
Gauri, çantanı unutma.
Çantayı ona mı veriyorsun? O nasıl taşıyacak? Sen taşı çantasını. Çantanı unutmaymış. Hadi kızım yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.